Nükleer silahlar Soğuk Savaş yıllarının gücünü simgeliyordu. Ama yirmi birinci yüzyılın en kritik gücü artık farklı: yapay zeka. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin dünyanın geleceğini şekillendirecek bu teknolojide amansız bir yarışa girmiş durumda. Derin öğrenme ve büyük veri kavramları araştırma laboratuvarlarından çıkıp hayatın merkezine girdi. Google'ın iki bin on altıda geliştirdiği AlphaGo yazılımı dünyanın en karmaşık strateji oyunu Go'da insan şampiyonu yendiğinde tüm dünyaya güçlü bir mesaj gönderdi. Makine zekası artık sadece hesap yapmıyor, strateji kuruyor. Bu gelişme Washington'daki karar alıcılar için bir uyarı niteliğindeydi. Aynı yıllarda Pekin ulusal yapay zeka planını açıkladı ve iki bin otuzda dünya liderliği hedefini resmileştirdi. A B D inovasyonun kalbi olan Silikon Vadisi ile büyük bir avantaja sahip. OpenAI, Microsoft, Google, Nvidia, Amazon, milyarlarca dolarlık yatırım, üniversitelerin güçlü araştırma altyapısı ve girişim sermayesi Amerika'nın teknoloji üretiminde öncü kalmasını sağlıyor. Savunma Bakanlığı'nın DARPA programları ve Pentagon destekli projeler yapay zekanın askeri ve stratejik alandaki etkisini arttırıyor. Çin ise farklı bir model izliyor. bir virgül dört milyarlık nüfusunun oluşturduğu devasa veri havuzu algoritmaların eğitimi için paha biçilmez bir kaynak. Hükümet gözetim kameraları ve sosyal kredi sistemi gibi tartışmalı projelerle devlete bağlı teknoloji şirketlerini besliyor. Alibaba, Tencent, Baidu gibi devler yapay zekayı e-ticaret, finans ve şehir yönetimine entegre ederek ülkeyi adeta dev bir laboratuvara dönüştürüyor. Pekin devlet planlaması sayesinde uzun vadeli ve kesintisiz yatırım yapabiliyor. Bu rekabetin en sert yaşandığı alanlardan biri çip üretimi. A B D, Çin'in en gelişmiş yarı iletkenlere erişimini kısıtlamak için ihracat yasakları ve ambargolar uyguluyor. Huawei ve S M I C gibi şirketler bu politikaların merkezinde. Çünkü yapay zeka yüksek kapasiteli çiplere dayanıyor. Bu nedenle Tayvan'daki T S M C fabrikaları ve Koreli üreticiler küresel stratejinin odak noktası haline gelmiş durumda. Siber güvenlik uzmanlarına göre iki ülke arasında sürekli bir siber casusluk savaşı sürüyor. Gizli savunma projeleri, ticari sırlar ve kritik altyapılar bu görünmez savaşın hedefinde. Yapay zekanın askeri alandaki potansiyeli rekabeti daha da tehlikeli kılıyor. Otonom silah sistemleri, insansız hava araçları ve karar destek algoritmaları geleceğin savaşlarını şekillendirebilir. A B D ordusu yapay zeka tabanlı savunma ağlarını test ederken Çin de hipersonik füze sistemlerini yapay zeka ile optimize ediyor. Bu yarış sadece devletleri değil, milyarlarca insanı da etkiliyor. Otomasyon birçok iş kolunu tehdit ediyor. Beyaz yaka mesleklerde bile yapay zeka destekli yazılımlar büyük dönüşümler yaratıyor. Aynı zamanda veri gizliliği ve insan hakları konularında ciddi etik tartışmalar var. Çin'in gözetim uygulamaları ve A B D'deki dev teknoloji şirketlerinin veri politikaları özgürlük kavramını yeniden tartışmaya açıyor.